Hala Zenon paradoksu çözülemedi falan diyorlar. Yani e, bu şimdi plenuma dönersek e, varlık e, Parmenides monist. Monist dediğimiz zaman e, biri doğrulayıp çoku çok çoğulu dışlayan anlaşılıyor. Yani eğer e, Parmenides bir vardır, çok da vardır deseydi o zaman e, şey Herakleitos gibi olacaktı. Bir monist olmayacaktı ama Parmenides monist ya da birci, yani yalnızca varlık vardır ya da yalnızca bir vardır ya da yalnızca Tanrı vardır dedikleri zaman e, bu monizme şey yapıyorlar, geliyorlar. Bu e, saplandığımız noktayı kaybetmememiz gerekiyor bu tür şeylerde, gidişlerde. Saplandığımız nokta şey, e, birin karakteri ya da sonsuzluk da burada uygulanabilecek bir şey. Şimdi şunu düşünelim. Eğer yalnızca bir yoksa, başkası da varsa, o zaman bir vardır, yalnızca bir vardır diyemeyiz. Yani varlık varlıktır diyemeyiz. Çünkü eğer varlığın yanında bir başka kategori de ya da ne olursa olsun başka bir şey de var olacak olsaydı o zaman Parmenides varlık vardır ama o da vardır diyecekti.
Ama iki tane bir birbirine özdeşse ne kadar çok bir olursa olsun sonuçta bir vardır.
Ama çok orada çokluk var.
Çokluk oluyor.
Ama özdeş hepsi.
Çokluk var. O diyalektik oluyor. O diyalektik.
Hepsi özdeş.
O diyalektik oluyor. Burada burada A eşittir A var. Yani A eşittir A, e, birçok değişik birin özdeşliği yok. E, şeyin Eleatiklerin düşüncesi böyle. Spinoza tek bir tözden söz ediyor. Birçok tözün olduğunu söylemiyor. Olamaz diyor. Yani onu da tanıtlıyor. Etikayı okuyun lütfen. Niye birden fazla töz olamayacağını ya da birin niye bir olmak zorunda olduğunu tanıtlıyor. Spinoza'nın yöntemi aksiyomatik yöntemdi ama çok güzel tanıtlamaları var. E, devime gelelim. Eğer yalnızca planım varsa, yalnızca özdek varsa ya da yalnızca e, Parmenides'in varlığı varsa burada devim olamaz. Çünkü devim e, şeyi gerektirir. Plenumun ya da özdeğin devinebilmesi için e, en azından bir boşluğu gerektirir. Ama Parmenides e, şimdi varlığın içinde hiçbir kesilmenin, bölünmenin ya da başka bir şeyin olumsuzun olmadığını söylüyor. Yani tasarımsal düşünüyor aslında. Gerçekten bu e, örneğin dünyanın bütünü şey olsa, tek parça monolit granit olsa ya da e, tek parçalı bir şey olsa, atomlardan da oluşmuş olmayan, çünkü Parmenides'in düşüncesinin tam karşı kutbunda atomizm yatıyor. Onlar da o Demokritos ve Leukippos, onlar da her şeyin atomlardan oluştuğunu söyleyecekler daha sonra. E, ama Parmenides tek atom vardır diyor. Bir, monad. Leibniz'in monadı gibi. Leibniz'in monadı şeye daha yakın.
Yani şu an bulunan kuarksa mı benziyor?
Atomistlere. Kuark?
Yani şu an fizikçilerin bulduğu tek küçük parçacık gibi mi?
Evet. Ki o bile, şu an kuark bile e, atom değil. Çünkü kuarkı bölmeye çalışıyorlar. Kuark bölünebiliyor.
E,
Nötrinolara bölünebiliyor.
nötrinolar da bölünebiliyor. Ve bu bölme böyle gidiyor. Ama atomcuların e, şeyinin bölünememesi gerekiyor. Tabii o atom kavramını göreceğiz. O da karşıtlık içeren, o da diyalektik olan bir kavram. Çünkü bölünemeyen bir şey <coughs> sonsuz küçüklük kavramı şey, e, çelişki içeren bir kavram ve o çelişki sayesinde var aslında. Şimdi e, devimin e, hiçbir devimin e, varlığın devinmemesi, varlığın hiçbir olumsuzlama içermemesine bağlı. Parmenides'in gözünde. Hiçbir e, bölünme, boşluk, ayrım içermemesi. Çünkü plenum, vakum yok.
Varlık. Yani Parmenides'in varlığı.
Plenum var. Yalnızca plenum var. Yalnızca plenum olursa devim olmaz değil mi? Bu kadar açık. Plenumu reddediyor. Şey, vakumu reddediyor.
Yani varlık eşittir plenum o zaman.
Tabii ki varlık e, plenum diyor, küre diyor, e, e, doluluk diyor ya, ya da bir diyorlar. E, ama <clears throat> burada olumsuzluğun reddedilmesi var ve bu şey e, analitik düşünce, açıkça analitik düşünce. Analitik düşünce bir şeyi yalın olarak yakalıyor ve onu bırakıyor. Şimdi e, şeye yaklaşıyoruz o kapanışa. Buna e, e, birin şimdi olumsuzu nasıl e, Parmenides bulamıyor. Aslında e, bulduğu zaman da yani eğer e, devimin e, çelişki karşı e, ya da karşıtlık kapsadığını bulacak olursa Zenon gösterdi, Zenon'un gösterdiği gibi o zaman da devimi reddediyorlar. Yani e, çelişkiyi e, şey olarak görüyorlar, gerçek olarak görmüyorlar. Bir şey çelişkili ise o şey e, olmamalıdır diye düşünüyorlar ve o yüzden e, çelişkinin fenomen alanına e, itilmesini getiriyor Parmenides'in düşüncesi ve e, o da doğru. Fenomen alanında bir şey değişimde olan, devimde olan şeyler aslında hem kendileri olan hem olmayan şeyler. Ve önemli olan şimdi bizim burada e, bu e, olumludaki olumsuzu e, kavramsal olarak görmeyi başarmamız ve bunun Hegel'in yönteminde ne anlama geldiğini, nasıl yöntemi, yöntemle ilişkisinin ne olduğunu görmemiz ve aynı zamanda da o dizginin e, bu yöntemle birlikte nasıl açılabileceğini görmemiz. Yani şurada Hegel uyguluyor. Örneğin bu aşamaya geldiğimiz zaman şuraya varlıkta <clears throat> pardon, şunu aç, açmamız gerekiyor. Şurada Şöyle eksi olacak. Yani geri gitti, pardon. Biraz şey yaptı. <clears throat> Biraz büyüteyim onu ben. Şöyle. Şimdi bizi şu ilgilendiriyor. Yani burada varlık, e, şurada artı var mı?
Yok.
Yok. Tamam, o büyük mantıkta e, o ayrıntılar veriliyor. Burada büyük mantığın şeyi yok. Şimdi bunun altına varlık, e, bu yeniden bir açılıma uğrayacak. Çünkü yokluk kategorisi ve oluş kategorisi gelecek oraya. Yani burada gördüğünüz gibi oluş kategorisi de yok şu anda. Geri varlık. Geri varlıkta var mı pozitif?
Yok.
Onu negatif gördüm orada.
Onu da kayboldu basmada.
Kayboldu. Tamam, onları e, tamamlayacağız demektir. E, şimdi bu şeyin yöntemle ilgili olarak konuştuk ve özdeşlik, e, çelişki, karşıtlık bu kavramlar e, aslında bunlar kendileri mantık biliminin içine düşüyorlar. Yani özdeşlik, e, karşıtlık vesaire, ayrım, e, türlülük, bunları öz bölümünde göreceğiz. Ama e, ya Hegel'in yaptığı şey e, düşüncenin kendi deviniği, zorunlu e, bağıntılarını bulmaya çalışmak ve bu mantık bilimi o anlamda nesnel bir şey. Yani Hegel'in icadı değil. Nesnel bir şey ve var olan bir şey ve Platon ideaların e, varlığından söz ederken böyle bir şey demek istiyor. Yani idealar düşünceler e, ama bunlar şey değil, insan düşüncesi değil, herhangi bir düşünen varlığın düşüncesi değil ama örneğin güzellik ideası, iyilik ideası, bunlar insanlık ortaya çıkmadan önce, yani evrim sürecinde, doğal süreçlerin sonucunda insan ortaya çıkmadan önce potansiyel olarak varlar. E, bu varlık kipi metafiziksel ve metatinsel. Tinle de ilişkisi yok. Yani doğa, e, insan ortaya çıkmadan önce, tin ortaya çıkmadan önce tinin e, şeyi var. Doğada olanağı var ya da potansiyeli var. Doğanın e, insanı e, ortaya çıkaracağını, yani evrim sürecinin zorunlu olduğunu varsayarsak, örneğin dinozor, dinozorlar devrine gidersek, insan henüz edimsel olarak yok ama potansiyel olarak var. Bunu düşünebiliyorsak, o potansiyel varlığın e, tinsel olmadığını görebiliriz. Ben bir insanı düşünürken o düşünce bana ait olan bir şey, tine ait olan bir şey. Ama e, dinozorlar çağında ya da çok daha eski bir zamanda insan yokken insanın potansiyeli varsa, potansiyel var, varlık mıdır?
Varlık.
Varlıktır ama edimsel değil. Yani e, örneğin bir meyve, e, bir çiçek, e, elma çiçeği. O potansiyel olarak meyve. Potansiyel olarak meyve. Yani o çiçekte meyve yok. Elmanın e, kendisi yok. Ama el, elmanın neyi var? Potansiyeli var.
Kavramı var, kavramı.
Potansiyel varlık diye bir şeyden söz edebiliyor muyuz?
Kavramı var.
Kendinde varlık. Kendinde. Evet, kavramında var. Bu varlık, e, bu varlık e, ne elma o varlığı düşünüyor, ne de ben düşünüyorum, ne de ama varlık yani e, ona varlık, niye varlık orada uygun bir e, kavram ya da uygun bir sözcük? Çünkü varlık fiziksel ya da tinsel bir şey değil. E, arı mantıksal bir kavram. Hı? Şimdi şey yapalım. Burada bırakalım.
Zaten onun için felsefe neyle başlamalıdır diyor. Bilim neyle başlamalıdır demiyor.
Bilim neyle başlamalıdır diyor atam. Felsefe demiyor. Bilim neyle başlamalıdır diyor. Yani bir bilimi o bilimi, felsefeyi bilime çıkarmak istiyor.
Felsefeye bilim diyor zaten.
Heh, o ayrı bir şey.
Evet, o önemli. Yani Hegel felsefeyi sadece e, bilmeyi sevmekle yetinmekten kurtarmak istiyor.
Filos.
Felsefe bilim değil. Eğer bilim olsaydı e, bir e, o kadar çok ıvır zıvır var ki felsefe tarihinde onları felsefe...
İşte onun için zaten mantık bilimi, doğa ve tin arka arkaya geliyor. Önce felsefeyi başlatıyor, onun içinden doğayı çıkarıyor, onun içinden de tini çıkarıyor. Bir şey gösterdiğimiz dizgede. Yani şey, süreci öyle açıyor.
Evet ama e,
Onun için felsefe, mantık bilimi neyle başlamalı? Arı varlıkla başlamalı diyor.
arı varlıkla başlamasının nedeni dolaysızlık kategorisinin e, ona uygun olması.
Ama işte arı varlıktan da bu kadar arıysa o zaman arı yokluktur da deyip harekete geçiriyor zaten sistemi.
Onun evet. Evet.
Başka türlü geçiremeyecek.
Onları inceleyeceğiz şeye. E, bundan sonraki şeyde. O yüzden e, şu an bu e, şeyi kullanmayı lütfen deneyin. E, ana sayfadan M B, M B'ye gittiğiniz anda biliyorsunuz. Ben şunun arkasına geçiyorum. Bir daha göstereyim. E, şuradaki şu şey, bu önemli.
Kaydolur.
Buna girdiğiniz zaman, yani sitenin e, aşağısına değil, şuradan mantık bilimine girdiğiniz zaman bu geliyor. Buradaki kutular, bunları zaman içinde tanıyacaksınız, alışacaksınız. İlkeler, dizgeler, e, burada bölümlemenin mantığı var. Bunlar e, aynı zamanda dinamik, yani gelişiyorlar. Burada dizgenin kendisi var. Şunu açtığımız zaman Türkçe dizge geliyor. Burada bütün bir dizge var. Ama bu e, büyük mantığın yapısı. Bunu print etmek için şunu alacaksınız. Onu açtığınız zaman da E, bunu kapıyorum.
Çözümleme nereden çıkıyor?
O çözümlemeyi de göstereyim. O az önce açtığımız zaman bu sayfa geliyor. Bunu print edebilirsiniz. Şimdi çözümleme e, şuraya geldiğimiz zaman, yani şu ana sayfadan, e, pardon, şu dizgiyi atalım.
Hı hı.
Şunu da, bu aynı. Şunu da. Şimdi ana sayfadan buraya geliyoruz. İkinci sayfa. Açılan yer buydu.
Evet.
İlkeler, dizgeler, yöntem, e, kurgulu yöntem, Çin felsefesi. Bu kısa bir şey var. E, belli bir bağlantıda gerekli olmuştu. Çözümlemeler burada başlıyor gördüğünüz gibi. Metinler e, burada şey var. E, Türkçe, Almanca, Türkçe, Almanca, Türkçe, Almanca bir takım e, metinler var ama tümünü veremiyoruz maalesef. Bu çözümlemelerde şeyler. O zaman şu sayfalara geliyoruz değil mi? Bunlara geliyoruz. Yani şimdi şu sisteme nereden geldiğimizi biliyoruz. E, bu mantık bilimi ana sayfasından örneğin şu varlık ya da belirli varlık çözümlemesini alalım ya da şunu kendi için varlık çözümlemesini alalım. Şimdi bu şey, e, burada bir e, kod hatası var. Onu göremiyorsunuz. Düzgün göremezseniz e, şuradan Türkçe fontlara geçiyorsunuz. E, burada kendi için varlık, für sich Sein'le ilgili şeyler var. Çözümlemeler var. Bunlar e, bunları e, dediğim gibi kompaktlaştırılmış, kısaltılmış şeyler, e, çözümlemeler ve e, büyük ölçüde işimize yarayacak diye düşünüyoruz. E, şeyden, e, Norris Yao Grup'tan onların e, print versiyonlarını göndereceğiz. Buraya da ekleyeceğim aslında. E, ilk fırsatta şunu göndereceğim.
Ne, mail mi atacaksın?
İsterseniz alın bunu, e, fotokopi yapma olanağı olan varsa,
Bir sayfa mı?
E, şey de olabilir. Bize bir gün evvelden mail atabilirsiniz.
ama daha önceden olursa, e, biraz incelenirse, inceleyerek gelirsek, örneğin şu içerik az çok okun
Ben yaptırayım isterseniz. Bir, iki, üç, dört, beş.
beş sayfa numaraları koyuldu.
İstiyorsan mail at da çalışarak gelin.
Ben yaptırabilirim isteyene.
Mail de atarım.
Kapatayım mı bu arada?
Mail, mail de atarım. Eğer e,
Bana mail, şey bize mail atar.
Mail mi?
hem mail.